Bordo mavi bereliler, destan yazar birer birer. Özel harekat gelince fistan giyer kaçar itler. Özel harekat gelince fistan giyer kaçar itler.
Aylara yıllara sığmıyor pek ama en güzel aşk yine Kasım'dadır.
Hani o gün var ya, işte ben o günü ölsem dirilsem.
Son, iki, üç. Güzel gözlüm nar tanem, al canım senin olsun. Beni öyle çok sev ki herkesin aklı dursun. Bülbül senden öğren.
Beni tanımıyormuş gibi konuşuyorsun. Benim öldürmeme gerek yok. Ben öldürmem, süründürürüm.
Söylesene anne bana, bir masalın ortasında kalsam kimse elimden tutar mı? Cesaret edip karşı dursam arkadaşlarım yanımda, en sonunda kötüler kaçar.
Sıkıldım kafamda farklı farklı düşünce. Zaten hayat acımasız, kim kaldırır ben düşünce. Bir de yaşama tutunmak için fazla güç sarf edince, her şeyin değeri anlaşılır kaybedince.
Kız kıza gezelim bu gece. Kız kıza gezelim bu gece. Tabii tabii. Kız kıza gezelim bu gece.
Bilmem kime bakar gözlerin, bilmem kimi sarar ellerin.
Sesimi duydular, sireni yaktılar. Vala geliyorlar, mugo oradalar. Aha duydular, yat yere yat yat. Oho, gene mi amcalar?
Tam bir boşluk, adınla başlamıştı tüm hikayem, hep bir yokluk. Seninle bitmemişti macera, sen ve sonsuz. Anlatamadığım kalan hatıran kaldı yalnız. Bir rüya ve şizofrenik duygular. Sebepsiz gidişini aradım ruhumun sokaklarında. Kaybettim kendimi kalbinin iğrenç fuhuş odalarında. Hep bir farklı geldin, sayısız yalanlarınla. Geçmiş bütün şarkılar kaldı kanlı sayfalarda. Susmak unutmak mı dersin? Hayır, haykırmaktır aşka. Sessizliği ezberlersin, herkes bakar aşka başka. Sahilleri adımla, bensizliği hatırla. Karşı karşıya geldiğinde bu sözlerimi satırla. Seven kalbi kırmaya hangi duygu yüklenir? Kin, öfke, nefret, hangi duygu güç verir? Karşılıklı duygular elbet bir gün bitiverir. Acıyacağını bile bile kalbe aşk kitlenir.
Ben sensiz gecelere kırgınım, hep kaldım yalnız gecelerde.
Sensiz geceler.
Ben sensiz.
Задолбали. Нет, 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 да.
Düşmedi mi hala cemre başına? Geçmedi mi yağmurun ıslak kokusu? Var mısın bu yolda yanı başımda? Ya
Boşuna uğraş ve çabalarınız, al bayraktır bizim vatanımız. Bayraksızlar duyun köpekler. Ne mutlu Türk'üz, durun veletler.
Tam bir boşluk, adınla başlamıştı tüm hikayem, hep bir yokluk. Seninle bitmemişti macera, sen ve sonsuz. Anlatamadığım kalan hatıran kaldı yalnız. Bir rüya ve şizofrenik duygular. Sebepsiz gidişini aradım ruhumun sokaklarında. Kaybettim kendimi kalbinin iğrenç fuhuş odalarında. Hep bir farklı geldin, sayısız yalanlarınla. Geçmiş bütün şarkılar kaldı kanlı sayfalarda. Susmak unutmak mı dersin? Hayır, haykırmaktır aşka. Sessizliği ezberlersin, herkes bakar aşka başka. Sahilleri adımla, bensizliği hatırla. Karşı karşıya geldiğinde bu sözlerimi satırla. Seven kalbi kırmaya hangi duygu yüklenir? Kin, öfke, nefret hangi duygu güç verir? Karşılıklı duygular elbet bir gün bitiverir. Acıyacağını bile bile kalbe aşk kitlenir.
Ben sensiz gecelere kırgınım, hep kaldım yalnız gecelerde.
Sensiz geceler.
Ben sensiz.
Bir gün kralsın, bir gün varsın, bir gün yoksun, bazen tok. Bu nasıl bir gün, bu yeni bir gün ve de bana neşe verebilecek bir gün. Her gün tekrar doğdum, bazen soğudum, kaçtım kendimden. Birden fazla yorucu olur, dertler artar, sorunu bulun. Kimler çözmüş ki bu sorunu?
Lan kızı kalbinden vurdun.
Beni kalbimden vuranlar var ya.
Ben değil, bu vurdu.
Sürüne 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 kapımı çalacak.
Özür dile.
Karşıma geçip kıs kıs gülenler var ya.
Sevene love you, sevmeyene fuck you. Çok tadın.
Everybody hands up.
Boşuna uğraş ve çabalarınız, al bayraktır bizim vatanımız. Bayraksızlar duyun köpekler. Ne mutlu Türk'üz, durun veletler.
Haydi.
Sag mir nicht, dass du mich nicht mehr brauchst, Baby. Ich kauf dein Auto, deine Ehre und dein Haus, Baby. Wir wissen beide ganz genau, wie gut ich aussehe. Mach nicht auf cool, wir beide kennen den Chatverlauf, Baby.
Immer wenn du mir sagst, ben geldim sana ama engeldi zaman. Kalbin buz gibi benden uzak. Anlattım derdimi bitiremedim, ağladım.
Bana bir masal anlat baba, içinde bütün oyunlarım, kurtla kuzu olsun, şekerle bal. Bana bir masal.
Önce bu yüzden aşka kıyar. Kazanmayı isterdim, kaybetmeyi değil ama olmadı yar. Kendini kayırıyor her insan.
Sana sıkılan kurşun ciğerime saplanır. Bilmem bu.
Güneşini yak. Açıl ey gökyüzü. Şehit geliyor. Cennet âlâyı lütfeyledi hak.
Oh Allah the Almighty, Allahu Allah, protect me and guide me, Allahu Allah, oh, to your love and mercy, Allahu Allah.
Relaxa que a noite promete que naturalmente vai acontecer. Eu tô ficando louca, arrepiando toda, eu tô querendo te pegar gostoso, fazer você pirar daquele jeito bom, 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 bom.
Bu ülkeye gönül veren ölür mü bozkurt ölür mü? Bu ülkeye gönül veren ölür mü bozkurt ölür mü? Oğuz soyu cenkten ırak kalır mı bozkurt kalır mı? Oğuz soyu.
Kimin oğlu? Kimin oğlu? Kimin oğlu? Hangi?
Elimi de kolumu da bağla hadi. Bir odaya bir ömür hapset hadi. Becerebilirsen zapt et hadi. Yangınım çok büyük o.
Baharında sararıp soldun da gittin. Ciğerimi kanadımı yoldun da gittin. Toprağa nur olup doğdun da gittin. Kuzum, anayı nettin. Kara kara gözlerime baktın da gittin.
Yemin ederim silahlar ellerimize yapışıyordu ama Aydın üşümedi anne. Vuruldu düştü yere, teğmenim yere baktı. Karamanlı vuruldu, bayrağa baktı. Sivaslı vurulduğunda bir ay gökyüzünde parlıyordu anne.
Ağladım ağlamaklar yetmedi.
Mutsuzum, çok hastayım, güldür beni doktor. Öldüm ama hayattayım, tarifi çok zor.
Bana diyorlar ki sen nerelisin? Ben de Türk'üm diyorum. Ama hiç Türk'e benzemiyorsun diyorlar. Ben de onlara cevap veriyorum. Ne yani? Türk olduğumuzu kanıtlamak için tekrar Çin'i mi fethedelim?
Tillilla tillilla, yağmur kara kaşlara, la blulula haşlara, ellem saburlar versin, açı kase hoşlara.
Elif'ciğim o öyle mi söyleniyordu sence?
Anne abla, sen söyle.
Çililo çililo vay çililom çililom. Çililo çililo vay vay çililom çililom.
Ya seni böyle ne güzel yapmışlar ya. Tarifi var mı kidir acaba? Bence bu tarif zor bulunur. Hey maşallah ya. Anaları ne yaratıyor?
Beni bu sefer görmediniz, umutlarımı öl dediniz. Görüyorum evet her biriniz, çağırıp beni gelmediniz. Çiçekler açar mı kalp?
Benim de karnım çok acıktı ya.
E yemek yiyelim o zaman.
O zaman bir kebap yemeyelim mi?
Yemeyelim.
Niye?
Yanına bak, orada simit var. Simit yiyelim.
Cimri adam.